İngiltere ve İtalya'da son günlerde çocuklarda Kawasaki hastalığında ciddi bir artış gözlemlendi. Uzmanlar koronavirüs salgını ile ilişkili olabileceğini düşündüğü bu hastalığı mercek altına aldı ve konuyu araştırıyorlar. Çocuklar koronavirüs salgınından ciddi derecede etkilenmese de bu tedbirleri elden bırakacağımız anlamına gelmiyor. Kaldı ki İngiltere ve İtalya'da bu hastalığın şu günlerde artış göstermesi şüphe uyandırıcı. Peki nedir bu hastalık? Kawasaki hastalığı özellikle 5 yaş altı çocuklarda 3 günden uzun süren ateş, döküntü, ağız içinde, dilde ve gözlerde kızarıklık ile kendisini gösteren bir çocuk hastalığı. İlk defa Japon pediatrist Doktor Tomisaku Kawasaki tarafından 1967 yılında tanımlanan bu hastalık özellikle 5 yaş altı çocuklarda tedavi edilmezse uzun süreli kalp komplikasyonlarına sebebiyet verebilen önemli bir rahatsızlık. Kawasaki hastalığı İngiltere'de ortaya çıkan bir habere göre çocuklarda koronavirüste bağlantısı olabileceği düşünülen bir hastalık. İngiltere ve İtalya'da salgının ardından Kawasaki hastalığında sıra dışı bir artış gözlemlendi. Özellikle çocuklarda daha çok el, dil ve gözlerin kırmızılaşmasıyla sonuçlanan bazı vakalarda kalp damarlarının genişlemesine neden olabilen çocuk hasta sayısında ciddi bir artış olduğunu rapor etti. İngiliz Sağlık Bakanı bu durumun endişe verici olduğunu söyledi. Bu hastalık normalde de görülüyor. Fakat son bir aydaki vaka sayısı bir senede görülen vakanın 6 katı olduğu söyleniyor. Durumun Covid-19'la bağlantılı olup olmadığı araştırılıyor. Hastalığın neden görüldüğü tam olarak bilinmiyor. Ailesel yatkınlık, virüsler ve maruz kalınan kimyasallar gibi çevresel faktörlerin hastalığın ortaya çıkmasında etkili olduğu düşünülüyor. Erkek çocuklarda kız çocuklarından daha sık gözleniyor. Son yıllarda elde edilen bilgilere göre mevsimlerin de bu durumun üzerinde etkisi var. Özellikle ilkbahar ve kış mevsimi başlangıçlarında hastalık daha sık ortaya çıkıyor. Hastalık bir anda ortaya çıkıyor. Yani zamana yayılan belirtilerle değil. 3 günden uzun süren ve ilaç tedavisine fazla yanıt vermeyen yüksek ateş en önemli belirtisi. Akıntı olmadan gözlerde ortaya çıkan kızarıklık, göğüsten bacağa kadar yayılan deride, kasıklarda ve genital bölgede kızarıklık, el ve ayaklarda şişlik ve kızarıklık, özellikle boyunda büyümüş lenf bezleri, tahriş olmuş boğaz, ağız ve dudaklar, şişik ve parlak kırmızı dil belirtileri arasında gösteriliyor. Çocuğumuz eğer bu belirtileri gösteriyorsa hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmak çok önemli. Hastalığın ikinci aşamasında ishal, kusma, el ve ayak derisinde soyulma, karın ağrısı gibi belirtiler görülüyor. Hastalığın üçüncü evresinde henüz komplikasyon gelişmemişse belirtiler yavaş yavaş kayboluyor. Kawasaki hastalığı çocuklarda kalp rahatsızlıklarının başlıca nedenlerinden biri. Ancak etkili tedaviyle çocukların yalnızca küçük bir yüzdesinde kalıcı hasar bırakıyor. Bunun için çocuğunuzun 3 gün devam eden yüksek ateşi veya bu belirtilerden herhangi biri varsa acilen bir doktora başvurmalısınız. Aksi halde bu sendrom kalbe kan sağlayan koroner arter damarlarının iltihabı, kalp kası iltihabı, kalp kapağı sorunları gibi hasarlara yol açabilir. Umarız hiçbir çocuk bu hastalığa maruz kalmaz. Alacağımız tedbirler hastalıkları yenmenin birinci kuralı. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.